Evet, yirmi beş yirmi sekiz Mercedes Axor. Aracımız on teker. Termokingli frigo kasa. Arkasında lift var. Bu şekilde bir araç. Şu kısımda aracımızın aküleri ve hava tahliye sistemleri bulunuyor. İstetme lastiğimiz var. Takozumuz var. Egzoz sistemi. Aracımızda eksi on sekiz derece termoking bulunuyor. Termoking'i görüyorsunuz. Açma kapama düğmesi. Ayar tuşları burada. Motor bölümümüz burada. iki bin sekiz model Mercedes Axor aracımızın vitesleri bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ee, şurada aracımızın far açma düğmesi var. Gösterge ve devir saatlerimiz bu şekilde. Aracımız dört yüz yirmi üç bin yüz otuz dokuz kilometrede. Burada kalorifer kontrol düğmeleri var. Burada arka dingillerimizi indirip kaldırma tuşumuz mevcut. Camlarımız bu şekilde buradan açılıyor. Kapımız buradan açılıyor. Aracımızın takografı. Yukarıda da Webasto'nun ayarı ve açma kapama düğmesi bulunuyor. Burada teybimiz var. Burada hava hortumumuz var. Bu şekilde aracın içine hava tutmamız için. Ee, yukarıda şurada bir bölmemiz var. Yine şu kısımdan aracımızın aydınlatmalarını açıp kapatabildiğimiz bir yer mevcut. Aracımızda iki adet yatak bulunuyor. Bir aşağıda bir yukarıda olmak üzere.
Direksiyon simidimiz. İmdat kolumuz. Evet arkadaşlar, iki bin sekiz model Mercedes Axor aracımızla şu anda Çankırı Şabanözü'ne doğru e, yola çıktık. Aracımız Mercedes Axor iki bin sekiz model. Şu an Kurban Bayramı olduğu için yolda yoğunluk var.